Ne demek?
Evet, İstanbul Vlog yapacağız. Böyle amatör bir yayın. Ahmet abinin evinde.
Chat.
Oha.
Ahmet abi burada RDR2 bulduk. RDR2 oynuyor.
Bulduk. Zaten yüklüydü.
Bulduk.
RDR2 bulduk. Ama Ahmet abinin ortam çok iyi ya.
RDR2 oyununda.
Hikmet abi gel yayına. <laughs> Bak yani az önce Battlefield 1 online'a girdim ama beceremedim. Bak Ahmet abinin ortam böyle. Bak iki monitör.
Efe.
Artı bir iPhone.
Efe bizi çek.
Bak ha şey.
Bizi çek. Ahmet abi
Bak şu konsol hediye etti Death Stranding.
bizi çek.
5 dakika daha.
5 dakikada
5 dakika daha lütfen.
Yorulduk ya.
yorulduk.
O ne lan?
Harbiden yorulduk bugün ya. Normal daha fazla adresimiz vardı da.
Aa, atlayabiliyor musun? Niye söylemiyorsun ama?
Ne söyleyeyim ya?
Aa, sürüyorum. Gel git.
Şimdi size sabitleyeceğiniz bir şey var mı? Ahmet abi. Ha varmış.
Aa çok yavaş. Değilmiş.
Ver bakayım. Hasan İlhan. Kanka adın tanıdık geliyor da. Ben ortamı göstereyim tekrar. Dostlar like'ları ihmal etmeyeyim. Şöyle ortam çatı katındayız. Ahmet abinin evi. Efsane ortam. Şöyle bir yere koysak aslında. Berk ne yapıyorsun lan? Uyuyor mu la?
Uyumuyor ya.
Kestiriyor.
İyi JK'di Güven hoş geldin.
Bak bak bak.
Ortam çok iyi ya. Ahmet abi. Ha bak böyle mesela man cave'ler var ya Ahmet abi. O da Hikmet abiye dedim. Efe ile Minecraft oynardık. Mahallede gerçek hayatta GTA 5.
Aa.
Tuğla abi hoş geldin Tuğla abi. Tuğla abi ne yaptım?
Tuğla abi geldi.
Ne Tuğla abi ne yaptım biliyor musun?
Hoş geldin abi.
Bu ne lan?
Hikmet abi ziyarete gittim.
Beşiktaş'tan büyük.
Hikmet abi şeye Aleykümselam Tuğla abi.
Abi elime böyle şap.
Hasan sen bizim Hasan mısın? Güven sen de bizim Güven misin?
Bu ne abi?
Sadece Güven he. Tuğla abi Hikmet abinin çalıştığı yere gittim.
<laughs> Arkadan
İstanbul vlog yaptık.
Oğlum bu ne lan?
Enis Kirasoğlu'yla falan fotoğraf çekildik ya hatta. Nvidia'nın etkinliğine gittik bak şurada. Ahmet abinin evindeyiz. İstanbul'dayım. Hasan bizim Hasan mısın sen? Ha tamam.
yarı yaştan kişi.
O adam yardım etmedi. Yardım etmem gerekiyordu.
Kanka hangi adama? Yok lan o yan görevde, o yan görevde.
Kulübe kalmış bir adam vardı.
Tuğla abi 40 kişiye kadın aldın.
Aa tren gidiyor.
Ne düşünüyorsun?
Tuğla abi Hikmet abiyle seni de andık vallahi dedik Tuğla abi niye Hikmet abinin yayınlara gelmiyor?
Aynen. Aynen.
Burada Arif oynuyor. Bura pek aks ha?
Korna var mı? Korna var mı?
Deta falan 5 kişi. Aksor hoş geldin Aksor.
Arif'ten Efe.
Hoş geldin. 5 kişi istiyor ha.
Arif'ten RDR2 oynuyor.
RDR2 oyununda bunu biliyor. 85 bine PC alınır mı? Tabii alınır da ne oynayacaksın? PUBG falan oynamadı. Buca'dayım aynen. Şu an İstanbul'dayım.
Buca'dayım.
Şu an İstanbul'dayım. Ahmet abinin evindeyiz. Abi çatı katı ya. Zaten dostlar vlog gelecek. Nvidia şeyine ziyarete gittik.
CS'de skinler yapıyorlar ya.
13 kişiyiz.
Orada fazla var çıkacak.
Nvidia şeyine ziyarete gittik. Katıldık etkinliğine. Sonra Hikmet abi ziyarete gittik. Beşiktaş Trabzonspor maçı vardı. Ahmet abi aksiyon yaşadı. Çünkü Beşiktaş çarşıda Trabzonspor <laughs> formasıyla gezmek.
Evet. Evet.
<laughs> Erşan hoş geldin. Aleykümselam.
Çok uykum var.
Oğlum adam Çarşıda.
Abi ben uyurum bu arada.
<laughs> Adam çarşıda.
Oğlum bu ne lan?
Dostlar yakında video gelecek zaten. Şey videosu.
Evet. Blok gelecek.
Vlog gelecek. Ya biraz kısa olacak. Çok çekemedik. Çok müsait ortam yoktu vlog çekecek.
Ama dördüncü blok daha güzel olacak.
Bayağı kişiye karşılaştık ama Enis Kirasoğlu, Can Sungur şeyde Nvidia etkinliğinde.
Aynen.
Dostlar bir like atın ya. Like'ları ihmal etmeyin.
Hocam ben geldim.
Tuğla abi, Kadir hoş geldin.
Adama çarptım, kusura bakma abi.
İlk beğeni. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Kadir bizim Kadir değil.
Hazreti Kadir mi?
Örs değil. Örs Kadir soyadı.
Yok.
Ne?
Yüksel.
Ha tamam değil o zaman.
Hazreti Kadir mi geldi?
Hikmet'le görüşmüyorum. Ona destek oldum. Niye ki abi?
Abi bunu düşürdün ya. Al şunu yerden.
Hasan İlhan oynamayacaksın. Yani oyun ne oynayacaksın? Sen kan gitsen şeye git. Onları takip et bak. Dayı var dayı. Hastalığı.
Koşamıyorum ki.
Berk yayına mı geldin lan? Ha. Berk de burada.
Ha yine geldi.
O kapandı. 5 dakikada lütfen yazıyor.
<laughs> 5 dakikada.
Abi burası bak. Tuğla abi, Hikmet abinin kanka, Apollo ha hoş geldin Apollo, sen de etkinlikteydin evet. Etkinlik iyiydi, ben çok duramadım. Ya Hikmet abinin yanına falan gittik. Şimdi Ahmet abinin evindeyiz. Arşivim oynuyor.
Dayı.
RDR2 Valorant 1 çıkınca GTA 6.
Bak.
Yani başka oyunlar da oyna. Bayağı bir hikayeli oyun var yani piyasada. Sadece RDR2 GTA.
Oğlum bizim adam niye sarhoş gibi yürüyor lan?
Kanka bana abone. Seyit Ömer sen de hoş geldin Seyit Ömer.
Hey sen.
Dostlar hoş geldiniz.
Sana bir tek.
XOR 5 XOR mu? XOR ne lan? Axor'a diyorsun he.
Half-Life 2 bedava olmuş.
Ne?
Alfa 2 zaten bedava olmuştu 20. yıl dönümünde. Bir daha mı oldu?
Yine olmuş.
Nasıl yine oldu?
Yine olmuş.
Abi 20.
Yine mi ya?
yıl dönümüne özel olmuştu. RDR2 oyun.
Ahmet abi.
Ha.
Tuğla abi, Hikmet abi korku evine götürdü.
Senin karakterin niye sarhoş gibi yürüyor?
Orada biz altımızı ettik, vloga dahil ettik zaten.
Bunu alıyor mu?
Hikmet abi soruyor niye Tuğla abi yayınlara gelmiyor?
Abi senin sayende altı mı ettim yemin var ya orada.
Bir yanlışım mı oldu diyor. Hikmet abi yok yayında ya. Tuğla abi var. Kanka alışveriş ya yapı görev aksiyonu değil ya. Ben birkaç defa aradım maalesef dönüş yapmıyor Hikmet. Ha. Ben Galatasaraylıyım.
Oğlum beni niye çektin lan?
Ne? Ha?
Ay sen şu Ahmet abi.
<laughs> Yayını kalk. GS'liyim ben. Bugün Beşiktaş çarşıda Efe Yücedağ Instagram.
Efe.
Ama şahsi hesap. <laughs> Şey yayının kapağına bakalım. <laughs> Abi ben koyuyordum o kapağı. Ben otomatik seçtim ama.
<laughs>
Bak ben Tuğla Beşekeliymiş.
Adamsın abi.
Abi çarşıdaydık.
Abi göster abi.
Ahmet abi bak. Bak bugün Beşiktaş Trabzonspor maçı var ya. Ahmet abi Trabzonspor formasıyla geldi. Abi orada uyardılar Ahmet abi. Biz zor şey yaptık.
Yok sadece uyardılar.
Sadece uyardılar. Evet iyi ki Ahmet abi ama erken davranıp kapattı formayı. Saygılar. Ben Beşiktaşlıyım. Hasan İlhan iyi ama toplama. Tuğla abi valla Hikmet abisi iyi bir korkuttu. Korkan da vlogda zaten sohbet ettik, şey yaptık. Yayınlara bekliyor abi Hikmet abi seni.
Aha oyun Fatih yayında.
İstanbul'a tek gitmedim. Babam
Müdahale mi edeyim yoksa şey mi yapayım?
Oğlum Fortnite'da şu an event varmış.
İstanbul'a babamla geldim.
Yeni sezon eventi var beyler.
Ahmet abi mi?
Yeni sezon eventi var Fortnite'da. Başlamış lan.
Yeni sezon eventi mi var?
Evet bak. Şu an Oyun Fatih yayında.
Oğlum o ne lan ki?
Eventi yapıyor şu an. Shogun var lan.
Ya neyse izleriz sonra.
Samuray var.
Ama sıkayım mı?
Fortnite'da event olmuş falan. Yağmur hoş geldin Aleykümselam. Sıkma sıkma adamı, sıkamazsın onu. Şu an biraz RDR 2.
Kedi geliyor.
Kedi mi giriyor?
Gelsin gelsin.
Kedi nasıl buraya geliyor? Bir şey şura abi, Hikmet abinin oradan daha korku.
Abartma.
Gelsin lan.
Abi bak. Zombie Pigman'in orası bak çok kötüydü ya. Ben orada
Kanka Hikmet abi orada çok
Bak tavlam var.
korktum ya.
korkunçtu.
Tavlam diyorum. Okeyim var.
Aksor Enis abiye ne dedim biliyor musun? Dedim abi YouTube'da 6K abone var. Anomaly President diye bir oyun yapıyor ya. Tabi orada bak kayıt alamadık çünkü orada Gaming İstanbul gibi ferah değildi.
Kafamı ya.
Burada ne yapacağım?
Öyle böyle sıkışıktı.
Evet, KRM abi.
Sıkışıktı, öyle çok video çekemedik ama YouTuber'larla şey yaptık, konuştum. Fotoğraf çekindim. Şimdi Enis abi dedim abi Anomaly President'ı bana verirsin dedi. Güldük orada bir şey yaptık. Bir siktiriniz ki. O nasıl bir Türkçe falan. Dur. Aleykümselam Tuğla abi. Bekliyor abi seni de. Efe Hasan. Tamam tamam kanka Hasan yapacağım. Şu an böyle zevkine yayın açalım dedik Ahmet abi de. Bir 12 gibi kapatacağız.
Hayırdır lan sen?
Bir aynen bir 20 dakika kapatırız.
20 dakika evet.
Babamla geldik zaten. Babamla gezdik. Ya İstanbul çok şey. Tuğla abi sen nerede oturuyorsun? O Nvidia etkinliği Sarıyer'deydi.
İstanbul'da oturmayın tavsiye.
Ben tek yedi.
Ahmet abi ne? Kedi mi geliyor?
Yok ya.
Ne geliyor?
Neyse.
Şu bu arada şu posteri konsol hediye etti.
Evet, Death Stranding.
Enis abi iyi bir insan var. Can Sungur.
Evet hala bitirmedi şu oyunu Death Stranding'i.
Death Stranding'i bitiremiyor çünkü çöküyor.
Evet hala bitiremedi.
Aleykümselam Hasan sağ ol. Şunu mesela konsola hediye etmişti.
Aa. Bak mesela Arif bitirdi ama Arif hileyle bitirdi.
Yo.
Hile açtın oğlum.
Bir kere açtım lan.
Ben nereye bir kere
Arif hile açtın abi. Ben şimdi açtım mı hiç? Açmadım.
Sarıyer'e gittik abi biz. Başakşehir'e gittik. Oradan Beşiktaş'a geçtik. Beşiktaş maçını çarşıda izledik dediğim gibi. Abi Eyüp Sultan şey değil mi?
Ben var orada çıldırdım.
Avrupa'da mı?
Avrupa'da.
Avrupa'da mı?
Avrupa'da.
Avrupa'da yaşanmaz be. Ya çok abi şey, Avrupa'da araba sahibi olmak çok sıkıntı.
Yaşanmaz.
F20'sinde 5000 TL çıkıyor. Türkiye'ye gelir değil mi direkt?
Ha.
Zaten Türkiye'ye geldi ki.
Ne?
Oğlum 5000 TL.
5000 TL geldi ya.
Oğlum tamam Türkiye fiyatları belli oldu.
Geldi bu arada
5050 ay 5070 TL.
Geldi.
Evet lan 5080 de 5090 gelmedi Türkiye'ye.
Oğlum 5090 bile var. Gelmedi mi? Ha az sürüyorum valla, gel buraya.
Gelmedi galiba 90. 70 Ti var da 90 gelmedi.
Kanka adamı takip edeceksin orada.
Öldürmeyeceğim mi?
Sana bırakacak orada. Öldürme şu an takip et. Hasan 5070 geldi Hasan. İstanbul'da tabi öyle de abi. Ben İzmir'de var ya yaşadığım için çok şükrediyorum. Arif İzmir'e gel.
Evet.
Beyler İzmir'e taşının.
Hadi oradan.
Vallahi ya.
Uy aha.
Vallahi ya.
Bir şey halıda mı Trabzon? Ha, yok. Ya her şey Trabzon sporlu.
Aman abi.
Ne?
Şu an klavye harbi çok iyi Ahmet abi ya. Çok kalabalık artık.
Hayır.
Abi nüfus sorunu, araba sorunu, park sorunu. Tuğla abi İzmir Buca abi. İzmir'in en büyük şeyinde oturuyorum. Semtinde.
Gel buraya gel, elime düştün abla.
Elimle elimle.
Kanka öldürecek misin, soru mu soracaksın? Ben bunu şey yapmıştım.
Ben bunu kurtardım.
Ben kurtardım aynen. Benim RDR 2 belgeseli videom Apollo chat'te misin?
Efendim.
Senle de iyi karşılaştık. Nasıl karşılaştık ya?
Siktir.
Ya adam öldürdü ya.
<laughs>
Harbi öldürdün mü?
Öldürdüm pezevengi.
Ne oldu?
Niye
Kimi öldürdü?
Niye kovaladım da bilmiyorum.
sistem yapacağım, video yapacağım dedim.
Neyi öldürdü?
Abi şey var ya, kovalıyorsun falan sonra uçurumdan kurtarmaya çalışıyorsun.
Yağmur söyleyeceğim de ne olacak anlamadım.
Ya da öldürmeye çalışıyorsun.
Arif Yağmur diye demiş ki Yağmur doğum günü kutlu olsun der misin demiş.
Ben mi?
Herkes desin teker teker.
Doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun.
Yağmur doğum günü kutlu olsun. Dedik evet.
Nice senelere.
Hikmet abi gelir mi yayına? Hikmet abi.
Rümeysa yeni gel.
<laughs>
Ne olur. <laughs> Ne olur.
Neyse. Bak burada davetli. Bu arada GeForce. Nvidia GeForce ama şey için teşekkür, şu bardak için teşekkür ederiz harbiden.
Evet. Şöyle göstereyim yakından.
Bak şöyle bak gel göster. Şöyle hepimize hediye etti. Teşekkür ederiz.
Evet, çok güzel bu arada.
Yok abi herkes bu üçlü Ahmet abi, Berk, Arif İstanbul'da, ben İzmir'den geldim. Video yapacağım işte. Tamam. Efe sistem kurma. Kanka ben sistemde anlamıyorum. Ben oyunda anlarım. Ben sana oyun konusunda çok iyi yardımcı olurum da. Sistem konusunda ben anlamam. Benim doğum... Oğlum Cenk de doğum günü kutlatıyor. Para alıyorsan <laughs> falan şaka yapıyorum. Cenk Uğurlu doğum günün kutlu olsun. Tuğla abi seni de görmek isteriz. Zaten abi Tuğla abi sen bu videoyu izleyeceksin değil mi? Hikmet abi falan oraya gittik. Nvidia şeyi.
At itme lan beni.
Efe geleceğim sadece. Ya sadece gelip ne yap? Ya şu an gelme gibi planım yok yakın zamanda.
Bunu nasıl besliyorduk lan?
Şu an İstanbul'dayım zaten. Yarın döneceğim.
Yarın sabahtan.
Bu nasıl besliyorduk?
Aynen. Bir video fikrim var dostlar da şimdi söylemeyeyim. Sürpriz olsun.
Benim oda böyle ya.
Ne?
O da böyle ortam.
Çatı katı en iyi yerdir.
Bu arada ortam iyi de abi şöyle
Evet. Yağmur yağarken o kadar huzurlu oluyor ki.
Vallahi.
Abi şey Hikmet abi orada biz ne yaşadık ya?
Ben altıma sıçtım ya.
Ben çok güldüm.
Bir şey <laughs> Ben
Korkutucu değildi ya.
Ben güldüm.
Ben korktum bu arada.
abi nasıl
Ben
Ben güldüm.
abi jumpscare tamam da
altıma sıçtım.
Özellikle seni korkuttu.
odaklamamışsınız. Evet Hikmet abi oğlum kaçtan çıktı ya.
Evet.
<laughs> Hikmet abi yayında mısın?
Bir de bana şey dedi ya. Sen benim yerimi neden basıyorsun?
Ha, o klibi ben koyacağım biliyor musun ya?
Sen benim yerimi neden basıyorsun?
Berk giriyor çıkıyor sonra Hikmet abi yayında.
Bak şöyle.
<laughs> Hikmet abi belki taklidini yapıyor.
Bak şöyle yapıyorum. Şöyle yapıyorum ya.
Ne çekiyor lan bunlar?
Hasan İlhan İnterallo. He?
Ne çekiyor?
Oğlum görev yok şu an. Oğlum abi atını yoruyorsun.
Gel yapıyorum ki.
Al sen çek beni. Şöyle çek.
Nasılsın abi?
Chat'e de bakarsın.
Abi
Şöyle bakayım. Hasan İlhan Intel alma.
oğlum, uyusam uyuyacağım şu an.
Intel ekran kartı mı?
Bilmiyorum ki işlemci olabilir.
Bu Hosea diyor.
Ben AMD kullanıyorum açıkçası.
Ben yarın öğlene kadar yatacağım.
Oha.
Ben hiç kalkmam. Ben yarın öğlene kadar yatarım.
Öğle kadar mı? Oğlum benim yarın uçağım var.
Evet.
Eve dönünce yatarım.
Ben full uyurum aga.
Ya da uçakta da uyuyabilirim.
Yarın akşam playlist gidelim.
Yok ya.
Olur gidelim.
Şu neden kırmızı bir şey çıktı orada?
Ya sanki gideceğiz ya.
Tam şey işaretledim.
Efe'nin daha bir editlemesi var. Bu videoyu editecek.
Chat bakayım.
Bakıyorum bakıyorum. Şu an bir ilerleme yok.
Efe.
He efendim.
Sen burayı ne zaman açacaksın? Bu vlogu?
Kanka video benim bir tane video var ya GTA ile alakalı. Onu attıktan sonra açacağım ha.
Ha, ondan sonra mı? Okey.
Kapalı kapalı.
Lan ses kapanmıyor. Arif senin ben ama.
Gerçi kapatmış olabilirim.
<laughs> Arif mi Uberkulos'a benziyor?
Biber, kilos, biber.
Kübüz.
Ben
Ahmet abi şey gösterdi. Ben Çinliyim, Arapça öğrenip sırasına içeceğim deyip İsrail bak şu kırmızı işareti git bak. Map'te işaretledim ha, oraya doğru git.
kırmızı işareti gidiyor.
Allah'a emanet olun ses. Tuğla abi eyvallah Tuğla abi. Yok geldi ses. Ses hala mı yok?
Var ya.
Bu ne lan efekt diyor.
Ha efekt ekleyebilirsin. Bas. Aa ne oldu lan?
Yok eklemeyeyim ben. Lan ne yaptın? Sen Deadeye açtın. Caps Lock'u basma. Ha.
Kolay gelsin.
Slow şey yapıyor. Oo Hikmet abi geldi. Hikmet abi geldi.
Oo Hikmet abi geldi.
Hikmet abi geldi.
Abi.
Abi bak senin oradan daha konmuş Ahmet abinin de.
Abi. Abi.
<laughs>
Abi ben varım abi.
Efe'ye sağ ol abi, sağ ol sağ ol sağ ol. Abi sen bakın var şu Arif'ten Uberkulos. Arif'in Uberkulos'a benzer bir yanı yok ya.
Ben mi?
Efe RDR'de 3K dolarım vardı 2 günde. Sen RDR'in nerede? Sağ ol Hikmet abi. Abi bak senin oraya geldik tekrar. <laughs> Ahmet abi kızma, Ahmet abi kızıyor.
Yalan söylüyorum. Burası çok huzurlu.
RDR2 oyununda.
Burası huzurlu.
Bak televizyonum bile var burada ya.
Burası. Bak aynen şöyle biraz ortamı gösterelim. Hikmet abi biz beni abi nasıl jumpscare attı bana, korktum abi, hala aklımızda.
Abi ben de korkuyorum.
Belki de <laughs> Ahmet abinin ortam bura.
Öküz öyle.
Şu an Ahmet abinin evindeyiz. PlayStation oynuyorum.
Nasıl güzel mi ortam, beğendin mi?
Oo Ahmet abiciğim. Ahmet abiciğim. Fortnite abiciğim. Zombie Pigman abi. <laughs> Ya Akson ne diyor? İşte biliyor olması da Hikmet abi de var. İşte şunu konsola hediye etmişti. 50 kere söyledik her görüşüm. Oo evet. Türkiye çok güzel.
Aslında bu vlogda Burak oyunda falan olacaktı ama.
Hikmet abi ne yazdı?
Spotify'a mı?
Hikmet abi ne yazdı? Ahmet'e geçmiş olsun 2-1. Hikmet abi sen vlogda göreceksin. Ahmet abi ne yaptı biliyor musun?
Geçmiş olsun.
Abi Beşiktaş çarşıda Trabzonspor formasıyla gezdi, Ahmet abi uyardılar.
Yürek herkeste bulunan bir şey değil.
Abi biz harbi korktu. Abi ama o çok sıkıntılı bir şey ya.
Geldim Efe buraya.
Ya delisi çok biliyorum da aksiyon yaratmak istedim.
Tuğla abi özledik ya.
Başım çok ağrıyor.
Gerçek patron değil mi?
Abla, abi.
Orada abi güzel bir vlog çek. İçeri abi ben biraz çekmeye çalışıyorum. Hem karanlıkta hem korkuda. Bir şey abi aynalı oda ne öyle be, aynalı odadan çıkıp. Biz aynalı odada grubu kaybettik Ahmet abiyle.
Ben böyle gidiyorum.
<laughs> Bir de Berk Arif'e tutunmuş öyle gidiyor. <laughs>
Evet ben altıma sıçradım.
Berk medium tamam mı? Bunu X-large yaptın orada.
5 dakika daha lütfen.
Ne diyor?
Aksor hakkı.
Efe.
<laughs> He.
Bu şu an medium tamam mı?
He.
Berk bunu çeke çeke X-large yaptı.
<laughs> Nasıl korktu sen? Bura çatı katı kanka Hasan.
Ata binme, hangi ata biniyor?
Benim tavan arası ya.
Aya tavan arası.
Arası abi.
Çatı kat.
Kendim yaptım her şeyi. Bak döşemeyi, şu komodini.
Buraya tavan arası deniyor değil mi? Evet. GeForce Now davetimiz. Her görüşümüzde her eşyayı tekrar gösteriyoruz.
Evet, göster.
Kanka marka falan gözükmesin lan, bir de tas sikeyim. Neyse, gözü kapalı adamı telefonu ver. Gözü kapalı adamı telefonu ver.
Ha kendi tamam.
Ha Berk sana telefonu ver diyor. Bir şey göstereceğim diyor. Burası kaç katlı? Aşağısı var.
Oha!
Burası gecekondu, burası tavan arası.
Ne gösterecek abi?
Ben de burayı değerlendirdim.
Ne gösterecek?
Bir şey gösterecek sana. Ne göstereyim? Cenk. Cenk diye biri bir şey gösterecek sana.
Cenk Tosun.
Kim ya?
Çok gizli ortam.
Ben amına koyayım.
Lan atıma ara.
Ne oldu?
Aa.
Güzel full ses oynarsın. Kanka aşağıya ses gidiyor Hasan.
Söyle bakayım.
Aşağıya ses gidiyor.
Çok gidiyor.
Bura Ahmet abinin evi.
Horlamam bile gidiyor yani.
Horluyor mu Ahmet abi sen?
Evet.
Ulan biz sıçtık abi yazın otobüste.
Bu arada İstanbul Vlog bir tane GTA ile alakalı video yapacağım.
<laughs>
Şunu versene, şunu göstereyim.
Ha, gösterelim.
Hayır onu değil, onu değil.
Ne?
Bardağı bardağı.
Ha.
Yastığı yastığı.
Yastak, yastık.
Ay.
Konsol geyiği hoş gel.
Konsol keyif.
Ne?
<laughs>
Konsol.
Şu an nasıl gözüküyor yayın? Ters mi gözüküyor?
Ne yapıyorsun lan?
Neyse bunu siz tersten okursunuz.
Aman ki. Oğlum ne yapıyorsun?
Aa. Arif oyunu niye bıraktın RDR 2'yi?
Oğlum da osuracağım, osuracağım, osuracağım.
<laughs> Yapma.
Ya oğlum. Ne diyorsun?
Oğlum dur.
Al şunu koy.
Oğlum bıdı bıdı yapma.
Oğlum Peter uyanacak. Kalite efsane. Dele basıyorum.
Oğlum öyle bir yüklendi ki gazım geldi oğlum.
Ama şu an çok acayip bir yayın oluyor.
Sen ne yapıyorsun?
Tamam.
Hadi abi gel. Uyuyalım biz abi.
Ne?
Ortam mük.
Hadi gel biz uyuyalım abi. Gel abi uyuyalım.
İyi yayınlar başkan. Sağ ol Nostaljik Türkiye. Hoş
Allah
Hepimiz uyuyoruz ha.
geldin.
Hepimiz uyuyoruz ha.
ben sana oynarım.
Hadi görüşürüz.
Arif'im beni çeker misin?
Çekeyim kardeş. Kardeş şunu şöyle yapsana ya.
Kardeş benim. Konsol geyiği hoş geldin. Yalıtım yok bu evi yapan mı?
Efe çifttekine görüşürüz de ben yatıyorum abi tabii de.
He yatıyor mu?
Ha, bak, bak bize yatıyor.
Ortam evso. Sağ ol Aksor. Bekleriz. Ahmet abi chat'i komple
Ben yatıyorum.
Oyun
al.
Ben yatıyorum abi.
oynarken mi çekeyim yoksa?
Herkes gelsin amına koyayım.
Bu arada şuraya harbi sığar bak.
Oğlum sağ taraf çöker la.
Baksana babam arıyor. Babam arıyor.
Ha tamam.
Hadi hadi.
Ahmet abi babam arasana, yayındayım ya. Babam arasana.
Tamam dur ben arayayım. Telefonum nerede?
Çabuk.
Hadi abi biz yavaştan.
Çabuk arasana. Dostlar Red Dead Redemption 2 oyunun adı.
Aha, annem de yazıyor. Annem de yazıyor.
Erhan Yücedağ.
Annem abi.
Ara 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 ara.
Ya bir şey yok. Benim olsun var ya.
Hikmet Ömer var.
Alo. Ceketini montunu
Tamam. Kapatıyorum dostlar yayını. Sağ olun gelenlere, öyle amatör bir yayın yaptık ufak.
Görüşürüz chat.
Görüşürüz.
Bir İstanbul Vlog yakında bir GTA videosu yapacağız. Şu ortama da şöyle son bir kez.
bitirdin mi şunu?
Ha? Yok.
Bitirdin mi?
Mükemmel ortamı
Beşe geldim.
Aldın mı?
terk ediyoruz.
Ne bu mu?
Aha.
Ne?
Efe yazları geleceğim. Geldim bir yaz geldim komple, sonra oradaki evi bıraktık biz. Abicim maddi anlamda şey değil istedim. Sen yanlış anlamışsın. Kendine bak eyvallah. Hadi, yürü git dedi Cenk. Cenk bize yürü git dedi Berk. Ne düşünüyorsun? Evet.
Merdivenden ineceğiz.
Çok fena. Sağ ol Tuğla abi eyvallah inşallah. Yani abi bizi orada bir tanıyan oldu. Hatta chat'e geldi az önce Apoli. Şaşırdım ben vallahi ilk defa.
Evet.
Gerçek hayatta ilk defa birisi tanıdı.
Aynen.
Dostlar o zaman 4 kişi burada yayını kapatıyoruz.
Şöyle poz vereyim.
Babam geldi, gitmem gerekiyor. Yarın İzmir'e döneceğim. İstanbul Vlog 3 yakında. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Oyunda kalın.
Hala bilmiyorum öyle bir şey.